İşlem yapın. Hepsini seçebiliyor musun? Seçebiliyorsun zaten.
Yeni bir videodan, yeni bir vlogdan herkese merhaba. Bugün videomu Sabiha Gökçen'de açıyorum. Şimdi bütün giriş işlemlerimi yaptım. Hatta pasaport kontrol falan hepsini geçtim. Çok fazla bir sırada yoktu. Şimdi Free Shop'a gideceğim. Biraz oraları gezdikten sonra bayağı bir var uçuşum. Erken geldim. Saat erken olduğu için uçuşum. Dedim en azından gideyim orada bekleyeyim. Daha iyi olur. Bir kahvaltı falan yaparız. Önce bir Free Shop'u gezelim birlikte. Şimdi şöyle bir kozmetik ürünlerine, bir parfümlere bakacağım biraz. Aslında Free Shop'tan almak ne kadar mantıklı bilmiyorum çünkü <laughs> bence yani ülkemizde aldığında dışarıda daha uyguna geliyor bence ürünler. Yani şöyle biraz fiyatları karşılaştırdığımda benim aldığım fiyattan daha pahalı mesela burada parfüm. Şimdi Free Shop'tan çıktım. Bir şeyler yemek için Big Chefs'e geldim. Bir şeyler söyledim. Şimdi yemeğimi yerim. Çok ağır bir şey de yemek istemiyorum. Zaten uçakta bir şeyler atıştırırım. O yüzden şimdi bir şeyler hemen yiyeceğim. Çok açım, midem ağrıdı sabah sabah. Ondan sonra da kapıya geçerim. Daha çok var. 2 saat gibi bir zamanım var. Burada şarjımı da fullerim. Şarjım dolunca tamamen giderim. Az önce de bir video yayınladım. O da saat 12 gibi, yani Cuma günü 12'de yayında olacak. Bunu da muhtemelen yarın yayınlarım. Yani cumartesi ya da pazar günü yayınlarım diye düşünüyorum. Tabii orada internet vesaire durumu ne olacak bilmiyorum. O yüzden tam böyle net plan yapamıyorum. İstanbul'da çok fazla paylaşım yapmadım. Çünkü zaten hani gezi için gelmemiştim. Zaten İstanbul benim için Ankara'dan hiçbir farkı yok. İstanbul'da gezecek çok bir şey benim için yok. <laughs> Çünkü zaten ben İstanbul'da yaşadığım için Ankara'dan hiçbir farkı yok. Ve de trafik falan oldu, çok fazla olduğu için hiç o strese girmek istemedim. Sadece böyle ziyaretlerle geçti. Hani özlediğim insanları vesaire ziyaret ettim. Onun için çok fazla bir yere gitmedim. Şimdi de bakalım uçuşumuz başlayacak, bir iki saatim var. Yemeğimi yiyeyim, ondan sonra görüşürüz.
Şimdi kapının olduğu yere geldim. Bir 20 dakika sonra açılacak. Heyecanlıyım çünkü ilk defa tek başıma Fransa'ya gideceğim. Daha önceki uçuşlarım hep böyle yanımda biri oluyordu. İlk defa tatil geçireceğim. Bakalım nasıl olacak. Bunun bütün detaylarını da vlogda paylaşacağım için zaten daha çok heyecanlıyım. Bu şekilde kabin bagajına sığdım. Hatta yarısı da boş. O kadar mutluyum ki. Şöyle büyük bir el çantası aldım kendime. Hem böyle eşyalarımı doldururum. Gelirken de çok eşyam olursa dedim içine biraz da koyarım diye çantamı büyük tuttum. Onun dışında bir tane şöyle telefon çantası aldım yanıma. Bu da uçakta falan daha rahat oluyor. Bunu direkt boynuma astım zaten, hiç çıkartmam. Çanta kullanmaz falan olursam bunu takarım sadece dedim. Kombinimiz böyle. Şu gözümün yüzümün <laughs> hali. Uçakta biraz uyumuşum da. 1,5-2 saat kadar. Şimdi gümrükten geçtim. Trene doğru gideceğim. Bir bakacağım tren nerede. <laughs> Bulabilirsem inşallah. Böyle tünel gibi bir yer burası. Şimdi çıkışa doğru yürüyorum. Bizim havaalanlarına alışınca buralar böyle hastane gibi geliyor. <laughs> Hastaneden hiçbir farkı yok. Doğru gidiyorsam eğer. Aynen, burası tren istasyonu. Şimdi oradan trene bineceğim. Şimdi bir kat aşağı ineceğim. İnşallah orada tren olur. <laughs> Yeminle şehir merkezine gideyim, kendimi kutlayacağım ya. <laughs> Okey. Şimdi bunlardan hangisi şehir merkezine gidiyor? Çok güzel bir soru. Yalnız o kadar güzel ki Simay görse bayılırdı bence buraya. Şimdi bir şöyle bakacağım. Şimdi bir trene bindim.
Neydi abi?
Şehir merkezine doğru gidiyorum. Oradan tekrar bir metroya bineceğim. Daha sonra otelimin olduğu yere ulaşmış olacağım. Trenden indim. Şimdi bir 20 dakika yürüme mesafem var. Zaten şehir merkezine indiğim için böyle yürümek güzel olur dedim. Allah'tan büyük valizim yok. Valiz de küçük olduğu için rahatlıkla yürüyebilirim. Ama yoruldum ya artık. <laughs> Otelime gidip şöyle bir kendime gelmek istiyorum. Acıktım. Ne yesem diye düşünüyorum. Desenize bir yemekten önce git şu gözünün altını sil. <laughs> Gözümün altı. Benim böyle dağılmışlığım, saçım başım. Neyse. Gerçek bu. Niye düzeltip çekeyim? Ben olanı çekiyorum. Olanı söylerim, olanı çekerim. Hah, karşıya geldim. Bir hemen kapatıp konuma bakacağım neredeyim şu an. Fotoğraf, video çekmekten yürüyemiyorum şu an. O kadar güzel ki. Gerçekten böyle göze hitap ediyor burası. Çok güzel. Karşıda bir tane yapay Eyfel Kulesi var. Zaten şurada köprü olacak. Köprüyü geçtiğim an otelime varmış olacağım. Tam merkeze doğru gidiyorum. Bir yandan size de Lyon sokaklarını gezdireyim. Sonunda ulaştım köprüye. Şu manzaraya bakın. Hava da çok güzel, böyle hafif rüzgarlı. Burası tabii boş, açık alan olduğu için biraz rüzgar var bu tarafta ama çok güzel hava var. Şu halime bakın. 2 dakika yolum kaldı. Bitti artık. 2 dakika sonra otelime varmış olacağım. Hatta hemen karşımda görüyorumdur ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Hava da çok güzel. Normalde ben hava durumuna baktığım zaman günlerce böyle hep yağmurlu gösteriyordu. Ben de üzülmüştüm hep yağmur yağmasın diye. Çok sıcak hava.
Sonunda otelime gittim. Saat 3'te teslim olacakmış. Yani bir saat vaktim var. Ben dedim o bir saat vaktimde bir gidip yemek yiyeyim. Hemen otelimin yan tarafında bir yerde hamburger yiyeceğim. Şöyle alanı da göstereyim size. Bayağı burayı bulmak için uğraştım. Ama bu cadde tamamen böyle restoranların olduğu bir cadde. Akşam daha güzel olur diye düşünüyorum. Akşam yemeği için de otele gittiğim zaman bir araştıracağım nerede ne var, ne güzeldir diye. Hamburgeri de hemen göstereyim size. Böyle tamamen restoranlardan oluşan bir cadde. Benim de hamburgerim burada. Şimdi açıp yiyeceğim. Şimdi otelime geldim. Odama doğru çıkacağım. Odam 6. katta. Şimdi asansörü bekliyorum. Benim az İngilizcemle, <laughs> onların olmayan İngilizceyle biraz uğraştık ama böyle bir durum var.
Fransa'da
Yani İngilizce bilseler bile çok fazla İngilizce konuşan yok. Zaten az buz İngilizce biliyoruz. <laughs> Odam 6. kattaymış ama asansör 5'e kadar çıkıyormuş. Bir katta merdivenle çıkacağım. Hemen minicik bir tur yapıp hemen eşyalarımı çıkartacağım. Burası banyo. Ben küvet <laughs> seçtiğim için küvetli, normalde balkon mu küvet mi diye bir seçenek vardı. Küvet seçtim. <laughs> Odam bu şekilde, böyle küçük bir tek kişilik bir oda diye geçiyor zaten burası. Minicik hemen şöyle eşyalarımı koyacağım. Biraz dinlenip şu tipimi bir düzeltip ondan sonra dışarı çıkacağım. Tekrar görüşmek üzere.
ben odanın konseptini değiştirdim ve <laughs> şuraya kendime makyaj alanı yaptım. Güzel priz de varmış. Tam istediğim gibi bir alan. Maşamı. Şimdi makyajımı falan bir tazeleyip saçıma hafif dalga atacağım.
Şimdi biraz kendimi biraz toparlayabildim bence. Şimdi çıkacağım. Biraz dolaşacağım. Biraz etrafı bir gezeyim, bakayım nerede ne var. Oturup bir kahve falan içerim. Şu yan tarafta gelirken çok güzel bir tatlı kokusu almıştım. Bütün sokak tatlı kokuyordu. Bir orada da oturacak yer olursa oraya da uğrarım. Hadi çıkalım. Saçım da o kadar kabarmıştı ki dedim düzleştirici bunu halletmez. Üzerine bir maşa geçeyim. Azıcık maşayla üstünden geçtim.
Nasıl arka tarafta çok güzel. Şurada eski.
Bu taraf eski Lyon olarak geçiyor. Ben de şimdi 4 gün boyunca sizinle birlikte gezeceğim Lyon'u. Lyon, Roma İmparatorluğu'na dayanan, ismi bildiğimiz aslan kelimesinden gelen, benim en sevdiğim aslandan gelen Lyon.
Burası Fransa'nın gastronomi şehri olarak geçiyor. O yüzden zaten restoranların önünden geçerken öyle bir koku geliyor ki gerçekten böyle girip tatmak, denemek istiyorsunuz. Özellikle pastaneler aşırı lezzetli, böyle güzel kokular geliyor. Ben de hepsini sizinle birlikte deneyeceğim. Aslında listemde çok yer vardı ama buraya gelince anladım ki ben o listeye bakmayacağım. Sadece böyle gezdiğim yerlerdeki kafelere bakarsam zaten çok çok farklı, çok güzel yerler var burada. Şimdi ben eski Lyon tarafına geldim. Bir buraları gezeceğim. Daha sonra yarın burada yukarıya çıkacağız. Bu Eyfel'in yani minyatür bir Eyfel'i gezeceğiz. Orada farklı yapılar var. Onların hepsini yarın gezeceğim sabah erkenden. Şimdi birlikte gezelim. Böyle arada tripodumu koyup böyle güzel yerleri de göstereceğim size. Ben tabii biraz önce otelden çıkarken saçımı falan yapmıştım ama buradan <laughs> gelirken nehir tarafından geçmek zorundayım. Nehirden geçince de hiçbir şekilde böyle saç falan kalmıyor. Bayağı rüzgarlı bir hava var. Ama olsun, yağmur yağmasın, bu da bana yeter. Şu an çünkü böyle şemsiye falan taşımak, elimde bir şey taşımak istemiyorum. Şimdi gezmeye devam edelim. Aslında şöyle güzel bir kahve içilecek yer bulabilirsem oturup biraz bir dinlenmek istiyorum. Gerçekten sabahtan beri yoruldum. Ya aslında yolculuk 3 saat, çok fazla bir zaman değil ama bilmediğim bir yere geldiğim için hani tren nerede, o nerede, bu nerede derken çok fazla böyle bir telefon trafiğim oldu. Telefondan inceleme falan derken başım ağrıdı. Ne yapalım? Şöyle eski Lyon'u bir gezelim. Daha sonra akşam da tekrar otelimin olduğu yerdeki restoranlardan birine gidip güzel bir yemek yerim. Çok konuştum, yoruldum. Şimdi eski Lyon'da böyle bir katedralin önüne geldim. Muazzam duruyor. Hatta sanırım dışarıda şu an Lyon'un önemli kişileri bence yer alıyor. Çünkü bayağı bir araba vesaire var. Ay şuradaki çiçeklerin güzelliği. Şuradan çiçek alıp götürmem yok mu? Çok güzel. Şimdi içine girdim. Çok soğuk bir yer ama felaket etkileyici bir yer burası. Ama aşırı soğuk bir yer. Az önce bir şey vardı bence burada çünkü bayağı çiçekler falan götürüyorlar. Çok kalabalıktı.
Ben şimdi bir sürü Reels çektim. Fotoğraflar, videolar çektim. Sonra dedim ki ben YouTube'a çekmeyi unuttum. O kadar iyi ki. Tabii ben buranın tamamını gezdim az önce. Tek tek bütün alanlarını. Şöyle biraz size de göstereyim. Özellikle şurası aşırı dikkatimi çekti. Biraz karanlık olduğu için ışığı açtım. O yüzden biraz farklı çıkıyor. Şimdi net çıkabilir. Buralar nedir, ne yapılıyor burada bilmiyorum. Ama bilen varsa yorumlardan yazarsa ben de öğrenirim. Ama yapılan şeyler yani. Ben şuradaki motiflere falan bakıyorum yani. Bayağı uğraşılmış. Çok güzel her detayı. Resmen bir yaklaşık yarım saattir bunun içini geziyorum ben. Hatta kapıyı kapatmışlar. <laughs> Artık çıkayım. Ay, Simay'dan şey isteyeceğim. Neymiş buranın mimarisi falan. Bir araştırsın, bana anlatsın. Şu yüksekliğe bakın. Neyse artık çıkalım. Demiştim ya bayağı çiçek topladılar diye. Şurada gördüğünüz araçların hepsinin içi çiçek dolu. Yani bizde olsa o çiçekleri atarlar çöpe. Adamlar tek tek o çiçekleri topladı, arabaya yerleştirdi. Böyle bir şey görmedim. Ama şunu söylemeliyim. Ben sanırım burayı Paris'ten biraz daha fazla sevmiş olabilirim. Çünkü Paris bana biraz soğuk, o kadar soğuk bir yer gelmişti ki. Yani orada vakit geçirdiğim birkaç gün sonra demiştim hani keşke başka bir yerde geçirseydim o vakti. Bir de böyle insanlar da aşırı soğuktu. Ama burada biraz daha ortam sıcak.
Gitmeden önce burayı favorilerime eklemiştim. Şimdi güzel bir makarna yemek istiyorum. Şöyle bakacağım, size de bir yandan çekeceğim. Şöyle fiyatlar da gözüksün. Şöyle göstereyim size. Burası hemen meydanın yanında. Çok keyifli bir yer. Saat biraz erken buradaki insanlar için sanırım. O yüzden biraz sakin. Ben de lazanya istedim. Şimdi lazanyam geldi. Şöyle göstereyim size. Etrafı çok sıcakmış. Uyardılar beni de. Şöyle şimdi birazdan deneyeceğim. Öyle bir açım ki anlatamam. Aşırı iyi duruyor. Zaten buhar çıkıyor. Biraz soğusun. Ondan sonra yiyeceğim. Yanımda şöyle güzel bir ekmek getirdiler. Yine parmesanım da burada. Ve şöyle güzel bir manzaram var. Hafiften yağmur da atıştırıyor. Şöyle güzel, keyifli bir yemek yiyeceğim. Gelen hesabı da göstereyim. Toplamda 24 euro tuttu. Şimdi kalkıyorum, kalkınca otele geldim. Biraz önce bir markete gittim. Aşırı büyük ve içinde o kadar güzel şeyler vardı ki dedim ki neden bir market videosu gelmesin. Yarın hemen gidiyorum. Güzel bir market videosu çekiyorum size. Çok güzel şeyler vardı ama tek başıma olduğum için de alamadım, bitmez. O yüzden içimde kaldı. <laughs> Ama giderken alacağım, götüreceğim valize koyup. Şöyle merak ettiğim bir şu ikili oldu. Karamelize soğanlı cips. Bir tane de şöyle peynirli bir cips. Bunu bir ikisini deneyeyim dedim. Direkt marketin şöyle güzel bir portakal suyu vardı. Bir tane portakal suyu aldım. Ve benim hassas noktam gerçekten su. Yani yurt dışına gittiğimde benim en çok sıkıntı çektiğim şey sudur yani. Bu markanın güzel oluyor suyu. Tek bundan alıyorum. Birkaç marka daha var ama onlardan göremedim burada. Bunu aldım. Şimdi şu ikisini deneyeceğim. Bir de çok güzel çikolatalar falan vardı. Onların hepsini market vlogunda yayınlayacağım. O yüzden şimdiden şey vermeyeyim. <laughs> Söylemeyeyim.
Şimdi dün çektiğim videoyu, yani Lyon'a geliş videomu ve ilk günümü burada sonlandırıyorum. Şimdi bu videoyu düzenleyip atacağım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ben istatistiklere baktığım zaman en çok abone olmayan kitlenin izlediğini görüyorum. Lütfen hani videoların devamının gelmesi için ve benim motive olmam için abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Part part paylaşacağım günlerimi. Daha sonra market videosu ve alışveriş vesaire videoların hepsini ayrı ayrı paylaşacağım. Lütfen hepsini izleyip beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Siz de böyle güzel yorumlarınız, önerileriniz olursa hepsini dikkate alacağım. Zaten yorumlara anında dönüşte yapıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.